Merhaba sevgili Koç burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Hazırsanız beş Ağustos haftası burç yorumunuzu yapacağım. Yükselen burcu Koç olan, Güneş burcu Koç olan ve Ay burcu Koç olan tüm Koç burçları niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız. Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Evet sevgili Koç burçları, neyi duymanız gerekiyor, neyi bilmeniz gerekiyor? En doğru bilgiye ulaşmanızı niyet ederek kartlarınızı seçiyorum. Para üçlüsü, kupa üçlüsü, üçlülerden gidiyoruz. Değnek kraliçesi, kupa ikilisi, kılıç dokuzlusu, değnek kralı, kupa prensi, kupa şövalyesi, kupa sekizlisi, para onlusu ve araba kartı. Evet sevgili koçlar, kartlarımızı bir düzenleyelim. Evet, bu hafta e, sanki bir şeyleri böyle ispatlamak istiyorsunuz gibi. Belki sevginizi, belki ilginizi, belki karakterinizi, belki mesleğinizi, belki yeteneklerinizi ispatlamak istiyorsunuz. Ama bir şeylerin sanki birinin e, görmesini istiyorsunuz, bilmesini istiyorsunuz gibi. E, bir de e, sanki böyle e, sizinle böyle aynı mesleği yapan insanlara da bir proje de sunabilirsiniz. Hani bunu da e, sunayım derken sizin sanki onlardan daha yetenekli olduğunuzu da görebilirler. Böyle bir şey sanki ya bir tanışma, bir buluşma, bir şeyleri ispatlama, bir şeyleri gösterme, artık e, bir şeylerin farkına varılmasını istiyorum dediğiniz bir şeyi başarıyla gerçekleştireceksiniz. Herkes tarafından e, başarıyla e, anılacaksınız. Yani o mesleğiniz her neyse göstermek istediğiniz yeteneğiniz, e, sanatınız, yeteneğiniz onu güzellikle göstereceğiniz gözüküyor. Eğer ki bu aşkınız, ilişkinizse hani o ilişkinizde de sizin sevdiğinizi hissedecek, sevildiğini hissedecek yani karşısındaki kişi. Hani siz partnerinize seni çok seviyorum diyorsunuzdur da belki inanmıyorsa e, bu buluşmadan, bu konuşmadan sonra e, her nasıl bir jest yapacaksanız artık kendisinin sevildiğini hissedeceği gözüküyor. Evet, bir başarı, bir kutlama, bir mutlu olduğunuz bir olay. E, belki de e, hani bunu başardım demenin bir sevinci ya da artık karşınızın, karşınızdaki kişiye bir şeyleri ispatlamanın mutluluğu gözüküyor. Belki de bu buluşmadan sonra bir yüzük, bir nişan bile olabilir. Eğer bir hani e, tanışma faslıysa veya da artık bir ilişki almak istiyorsanız e, bu ilişkiyi onaylayabilirse, yani onaylayabileceği gözüküyor. Eğer buluşabilir de konuşabilirseniz e, bu hafta öyle enerjilerde gözüküyorsunuz. Bir birliktelik başlayabilir. Artık bir ikili anlaşma, belki de bu ikili anlaşma da olabilir. Sizin yeteneğinizi fark edip beğenip e, bu işinizdeyse, hani beni iş için izliyorsanız sevgili izleyicilerim, güzel bir el sıkışma var. Sizin yeteneğinizi beğenecekler ve güzel bir el sıkışma gözüküyor burada. Anlaşma, uzlaşma, el sıkışma, bir başlangıç gözüküyor. Eğer sevgililik ise birisine ilişkinizde konuşup da hayatınıza almak istiyorsanız bunu da başarıyla alacağınız gözüküyor. Evet, karşı taraf tarafından sizi hissedecek, sevildiğini hissedecek, sevildiğini bilecek ve gayet de birbirinize karşı duygularınızın var olduğu gözüküyor. Eğer ki iş için, hani iş içinse de bu tabii ki karşı tarafta zaten sizi hissedebiliyor. Yeteneğinizi, becerinizi, yapabileceklerinizi, yapamayacaklarınızı, her şeyin farkında olan birisi gözüküyor. Bu anlaşma yapacağınız her neyse. Bir konuda bir vicdan azabı yaşadığınız gözüküyor. Burada bazen acaba şunu söylese miydim, söylemese miydim, yapsa mıydım, yapmasa mıydım? Bir ikilemde kaldığınız bir durumda oluyor ama e, burada bir haber bekliyorsunuz. Belki de o kişinin haberi gelmediği için üzülüyor olabilirsiniz. Yalnız o haber geliyor sevgili izleyicilerim. Hani ilişkiden mi haber bekliyorsunuz artık? Ben teklifimi yaptım, artık karşı taraftan bekliyorum diyorsanız o haberin geldiği gözüküyor ve siz artık arkanızı dönüp koşa koşa hayallerinize doğru gittiğiniz ve sizin için o konunun tamamlandığı gözüküyor. Bir yolculuk gözüküyor. Eğer ki bu iş içinse iş yolculuğuna sevdiğiniz bir iş anlaşması yaparak sevdiğiniz bir işe doğru gittiğiniz gözüküyor. Ama ilişki içinse E, sevdiğiniz birisiyle anlaştınız, tekrardan o kişinin haberiyle sevdiğiniz bir ilişkiye başladığınız gözüküyor. Yani bir yolculuk var. Ya ilişki yolculuğu, ya iş yolculuğu, ya hayat yolculuğunuzda artık her neyse hikayeniz bir yolculuğun başladığı gözüküyor bu hafta. Belki de sevdiğiniz bir insanla hadi tatile çıkalım diyeceksinizdir de tatile de çıkabilirsiniz bu hafta. Ama ne olursa olsun sizin için o mutlu olacak bir konuyu tamamladığınız gözüküyor. Mutlu bir şekilde tamamlayıp o konuları tamamlayıp anlaşıp uzlaşıp e, çıktığınız bir yolculuk var. Bir de bilinçaltınıza bakalım mı? Yaptığınız konuşmalar çok değerli olacak. Çok güzel bir konuşma gerçekleştireceksiniz. Anlaşmalarınız harika gözüküyor sevgili izleyicilerim. Yollarınız çok açık. Maşallah diyelim. Evet, bilinçaltınıza baktığımda bakın böyle sessiz kaldığınız için vicdan azabı çekiyorsunuz demiştim ya, bakın sessizlik çıktı. Bir şeyleri ertelemekten artık sessiz kalmaktan, her şeyi sıradan yaşamaktan veya her şey sıradanmış gibi, normalmiş gibi karşılamaktan sıkıldım diyen bir bilinçaltınız var. Çok sıkılmışsınız sevgili izleyicilerim. Ya bir şeyi e, sürekli sonra, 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 daha sonra dedikten sonra hani diye diye belki sıkıldınız ya da sürekli e, artık yani e, artık çok sıradan yaşıyorum dediğiniz bir şey. Yani sıradan bir hayatı yaşamayı ertelemekten mi ya da sessiz kalmaktan, belki sesinizi çıkarsanız sıradan bir hayat değil de daha güzel bir hayat yaşayacaksınız. Bunun için böyle biraz sıkıldığınız gözüküyor. Bir şeylerde hareket etmek istiyorsunuz ama sessiz kalmayı tercih ettiğiniz bir durumdasınız, bir enerjilerde gözüküyorsunuz. Şimdi bir de bu haftanın duygularınız nasıl olacak, neler hissedeceksiniz ona bakmak istiyorum. Mektup. Bakın haberleşmeye haberleşme gelmiş. Makas ve mezar. Evet, sizin için net bir şekilde bir konu bitiyor. Bakın makasla birlikte kestirip atıyorsunuz. Haber, o beklediğiniz haber geliyor. Anlaşıyorsunuz, uzlaşıyorsunuz bir şeye. Ya ayrılacaksam ayrılacağım, birleşeceksem birleşeceğim. Yani sizin için önemli bir haber var. O haber geldikten sonra sizin için o konu bitiyor, mezara gömüyorsunuz. Bakın yani bitiriyorsunuz, sonlandırıyorsunuz ve artık neye başlamanız gerekiyorsa başlıyorsunuz. Güzel bir şeye başladığınız gözüküyor. Çünkü burada mutlu bir şeye başladığınız gözüküyordu. Ee, sizin için artık yeniden bir başlangıç, yeniden heyecanlı bir başlangıç gözüküyor sevgili izleyicilerim. Olumlu bir şeylere başladığınız gözüküyor.
Yani ne için sonlandıracaksanız o konuyu mu bitiriyorsunuz, bir şeyi mi bitiriyorsunuz, anlaşmayı mı bitiriyorsunuz, ilişkiyi mi bitiriyorsunuz? Bir şeyler, bir durum, bir hikaye sizin için sonlanınca yeni bir hikayeye kolaylıkla, rahatlıkla adım atacağınız gözüküyor. Şimdi bir de iş, meslek, kariyer kartlarımıza bakalım. Evet sevgili koçlar, ateş üçlüsü çıkmış. Bolluk, her şey harika görünüyor. Şu an sabırlı ol, uzun vadeli planlar yap. Evet, bir bolluğun, bereketin geldiği belli zaten. Yeteneğinizle insanların böyle gözünü dolduracaksınız, mest edeceksiniz. Bir sizin bir yeteneğiniz ya da bir şeyler var, sizin oluşturduğunuz bir şeyler var. Onu o kadar beğeni toplayacaksınız ki sevgili izleyicilerim. Bu da size güzel anlaşmalar getireceği gibi maddi durumdan da rahatlayacağınız gözüküyor. Bu hafta her neye imza atacaksanız e, ve her şey harika görünüyor diye biraz daha sabırlı olmanız gerekecek ama ne olursa olsun uzun vadeli planlar yap diyor. Zaten hayallerinize doğru bir yerlere doğru gittiğiniz gözüküyordu. Hava onlusu ise zor bir durumun sonu, değişimi kucakla, her şeyin yoluna girmesini um, bir bağımlılıktan kurtul demiş. Evet, artık zor bir durumun sonunun geldiği gözüküyor. Artık sizin için neye zorlandıysanız, iş konusunda mı, anlaşma konusunda mı, bir kariyer konusunda mı, bir şeylerde belki bir proje bir projede zorlanmıştınız. Artık onun sonunun geldiği gözüküyor. Bir hayatınızda bir değişim olacak. Bir yeni bir sayfa açacağınız, yeni bir güzellikler geleceği gözüküyor. Belki bir terfi alabilirsiniz. Belki e, belki başka bir yere tayininiz çıkar. Çünkü burada araba kart da çıkmıştı. Belki bir yerlere atamanız çıkabilir. Yani aslında size yeni bir yolların gözüktüğü gözüküyor. Ve sizin bir de bağımlılığınızın var olduğu gözüküyor. O bağımlılıktan kurtulmaya çalış demiş. Bir bağımlılığınız var. O bağımlılıktan kurtulursan o yükün rahatlayacak, hafifleyeceksin diyor. Artık bu zamana kadar bir şeyin dibinin de dibini gördüğünüz gözüküyor. O acılar çektiğiniz, o dibinin de dibinde olduğunuz şeylerden zıplayarak çıkacağınız bir rahatlama gözüküyor. Neye zorlanıyorsanız bir rahatlama, bir içinizin huzur dolacağı, artık o acıların biteceği, sonlanacağı gözüküyor sevgili izleyicilerim. Su şövalyesi ise aşık olmaya da evlenme teklifi, duyguları dengeleme ihtiyacı, sosyal bir etkinlik daveti. Evet, bir sosyal etkinlik davetinde hünerlerinizi, yeteneklerinizi, becerilerinizi gösterebilirsiniz. Ee, burada size belki sizin işinize mest olan insanlar olabilir, hayranlık duyacak insanlar olabilir. Siz de belki sevdiğiniz bir işte teklif alacağınız ve sevdiğiniz bir işe de başlayacaksınız gibi sanki böyle bir his aldım burada. Bir teklifi siz alacaksınız gibi geliyor sevgili izleyicilerim. Siz ya belki siz yapacaksınız bir başkasına. Hani işi hoşuna belki sizsinizdir. Birinin işi, yeteneği hoşunuza, hoşunuza gider de E, o kişiyle birlikte çalışmak isteyebilirsiniz. Ya da dediğim gibi sizin işinizi çok beğenen biri varsa o size teklif sunabilir ve çok sevdiğiniz bir işe biriyle ortaklaşa iş başlayabilirsiniz. Veya siz sadece sizi çalıştırmak amaçlı, hani sizin yeteneğinizi kullanmak isteyen biri olabilir. Güzel bir e, mevkide güzel bir iş teklifi alabilirsiniz bu hafta. E, ve o kadar çok mutlu olacaksınız ki biraz duygulama ihtiyacı duyacaksınız gibi gözüküyor. Çünkü böyle ayaklarınız yerden kesilecek bir teklif gibi gözüküyor sevgili izleyicilerim. Bu da sizi çok mutlu edecek. Evet, ben de başarılar diliyorum ve tüm bu haftanın güzellikleri sizlerin bulmasını istiyorum. Ne için böyle ağzınız kulaklarınız olacaksa o teklifin çabucak ve kolaylıkla olmasını diliyorum sevgili Koç burçları. Evet, bu haftaki yorumunuz böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım benimle uyumlanmışsınızdır ve umarım sizlerin hikayelerinden biridir de sizlere bir öngörüde bulunmuştur kartlarımız diyorum. Ve benimle uyumlandıysanız alta yorumlarınızı bekliyorum. Evet sevgili izleyicilerim, alta yorumlarınız çok önemli, bunu unutmayın. Beğenileriniz ve yorumlarınızla kanalıma çok büyük bir destek sağladığınızı unutmayın. Sizler sayesinde sizin gibi video izleyen, burç videoları izleyen izleyicilerin ana sayfasına düşmesine vesile oluyorsunuz. Bu yüzden şimdiden çok teşekkür ediyorum. Elleriniz dert görmesin diyorum. Evet, sizleri çok seviyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. O güzel kalbinizden öperek sizleri sevgiyle uğurlamak istiyorum. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili Koç burçları.